Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Toca Life Cinnamoroll'la, evet. Toca Life Cinnamoroll kanalına hoş geldiniz. Bugün minişlerle alakalı küçük bir video çekeceğim. Bir dakika. Şöyle minişlere bakarken güzel bir video. Evet arkadaşlar, bugün arada sırada parmağım kameranın önüne geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Her neyse. Bugün arkadaşlar artık sizlere bir müjdemi isterim. Çünkü bu arada beni takip edenleri söylüyorum. Aslında çok az abonem var ama olsun. Her neyse. <clears throat> Artık minişlere başlıyoruz arkadaşlar. Dünya tarafında popüler olan, yabancı ülkelerde bile çok sevilen minişler. Aslında arkadaşlar ben öbür videolarımı çekerken de minişlerim vardı. Ama o zamanlar elimde yeteri kaynak olduğunu düşünmüyordum. Yani çekebileceğimi düşünmüyordum. Çünkü ben biraz sakarım arkadaşlar. Minişleri tutarken falan sürekli minişler düşüp düşüp duruyor. Elimden kayıp kayıp duruyor. O yüzden yapabileceğimi pek düşünmüyordum ama artık buna bir son veriyorum. Minişlere başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoda hiç hikaye falan kurmayacağım. Sadece minişleri tanıtma videosu olacak. İlk önce şu arka sıradan başlayalım. Tamam. O arka sıradan başlıyoruz. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Buraya koyacağım minişi, umarım görünür arkadaşlar. İlk minişimiz bu miniş. Görünüşü falan çok tatlı. Küçük bir kedi miniş arkadaşlar. Bu arada en güzellerini sona sakladım. Bu kedi minişin adı var evet arkadaşlar. Bu minişin adı var. Bu videoda adlarını da söyleyeceğim. Bir dakika, fokuslanmadı. He. Şimdi fokuslandı arkadaşlar. Bu kedi minişin adı Çilek arkadaşlar. Neden Çilek diye sorarsanız çilek gibi pembe rengi var. Evet, bu kadar basit bir açıklaması var. Hadi görüşürüz Çilek. Öbür minişimize geçiyorum. Aslan miniş. Evet, kız bir aslan miniş. Allah. İşte bu yüzden diyorum beceremeyeceğimi düşünüyorum. Arka planda cebelleşiyorum arkadaşlar. Her neyse. Bak yeter artık. <clears throat> Böyle bir aslan minişim var arkadaşlar. Mor. Güzel. Kendimi havalı zanneden. Yani benim için rolü öyle arkadaşlar. Çünküsü yok. Çünküsü yok arkadaşlar. Bu minişin adını çok belirleyemedim. Ya 2 dakika yerinde dur kardeşim. Bu minişin adını çok belirleyemedim. Neden de bilmiyorum.
Ama adının en son Morcuk olacağını düşünmüştüm. O yüzden bu minişin adı Morcuk. Hadi geç yerine. <clears throat> Yeni minişimiz geliyor. İnek miniş. Şöyle birazcık her neyse. Bir dakika, fokuslanmadık. Her neyse, bir dakika ben şu kamerayı elime alayım en iyisi. Daha rahat yapalım videoyu. Böyle bir Allah. Böyle bir inek minişim var arkadaşlar. Aslında LPS gibi arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Bu arada benim çoğu minişim LPS değil ama aralarında LPS'ler de var. Bakın şuralarda görüyorsunuz. Şuralarda görüyorsunuz. LPS'ler var arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu bayağı bir LPS gibi. Yani LPS gibi ses çıkarıyor. Benim minişleri sevmemin nedeni de bu arkadaşlar. Çok güzel ses çıkarıyorlar. Ve ayrıca görünüşleri de güzeller, güzel arkadaşlar. Böyle bir inek minişim var. Bunun adı da evet süt arkadaşlar. Süt. Lütfen dalga geçmeyin. Eskiden möcük koymuştum ama bana çok basit geldiği için süt koymaya karar verdim. Ya yürü git süt ya. Yeni miniş. Allah. Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane böyle bir minişimiz var. Erkek miniş arkadaşlar. Elimde çok az erkek miniş var. <laughs> Her neyse. O yüzden erkek minişler benim için çok kıymetli minişler arkadaşlar. <laughs> Bu erkek minişimizin adı Çikolata arkadaşlar. Kahverengi olduğu için. Evet, her neyse. Burada çok tatlı bir minişimiz var. Bu minişin adı Papatya ve bir kedi minişi arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu minişi. Bu arada şurada biraz lekesi var. Allah. Şurada biraz lekesi var. Ama bir şey olmaz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bu tek bir video olmayacak. Part 2'si de gelecek. O yüzden hadi bakalım. Burada videoyu sonlandırırsak mı yoksa iki miniş daha mı göstersek? İki miniş daha gösterelim. Bir susamuru miniş. Evet. Hatta arkadaşlar süremiz yettiği kadar göstereceğim. Böyle bir susamuru minişimiz var. Bunun adını Kalp koydum arkadaşlar. Çok saçma bir isim biliyorum. Aklıma başka bir şey gelmedi. Miniş ismi bulma konusunda iyi değilimdir. Kafasında kalp var diye bu ismi koydum. Burada en çok sevdiğim susamuru minişim var. Adını Pamuk koydum. Pamuk gibi bembeyaz bakın.
Iptıs ıptıs her neyse. Iptıs ıptıs olayını bırakmam gerekiyor, öyle değil mi arkadaşlar? Bu minişimin adı da Pamuk. Hadi bakalım. Yılan miniş. Bunun adını Pullu koydum arkadaşlar. Çünkü pulları var. Evet, bakın pulları var. Çok fokuslamıyor. Fokuslasana ama. Evet, fokuslamıyor. Her neyse. Ama bakın arkadaşlar, pulları var. Belki görüyorsunuzdur bilmiyorum ama böyle bir yılan miniş, adı da Pullu.